Dışında network çok kıymetli. Buradaki hocalarınızla kurduğunuz network sayesinde mesela işte şu üniversitede bu çalışılıyormuş, bu üniversitede şöyle alım yapılıyormuş, bu üniversitede şu şekilde fon sağlıyormuş gibi duyumlar bile sizin ileride akademik anlamdaki çalışmalarınıza katkıda bulunabilir. Örneğin ben burada mesela geldiğimde PhD öğrencileriyle her hafta bulunan toplantısına katıldım ve onların WhatsApp grubuna girmiştim. PhD öğrencilerinin aralarında neler konuştukları, nasıl fon sağlayabildikleri, nasıl iş bulduklarına tanık olmak benim için oldukça ufuk açıcı olmuştu. Çünkü Türkiye'de hani doktor öğrencilerinin bu kadar iş sirkülasyonu yok. Genelde hani TÜBİTAK'tan burs alıyorlar ya da Ar-Gör oluyorlar ama Ar-Gör olmayanlar için hayat koşulları birazcık daha zor olabiliyor. Ama burada daha farklı alternatifleri olabiliyor PhD öğrencilerinin. Bu yüzden bana katkı sağladığını söyleyebilirim. Onun dışında network'ten bahsetmiştim. Bu network sizin yarın öbür gün yine Türkiye'de bile doktora yapsanız başka hocalarla iletişimde olmanızı ve onlarla birlikte araştırma yapabilmenizi, yayın yapabilmenizi sağlayabilir. Örneğin ben buraya geldiğimde hani buradaki Relational Frame Theory çalışan Louis McHugh ile çalıştım. Ama onun farklı farklı şehirlerden, farklı ülkelerden akademisyenlerin de ağırladığını okulda gördüm. Hani odasında ağırladığını gördüm. Onlarla tanışma fırsatım oldu. İsveç'ten, İtalya'dan, Amerika'dan hocalarla tanışma fırsatım oldu. Bunlar da gerçekten çok geliştirici oluyor. Aynı zamanda İspanya'dan. Çünkü demek o hocalarla tanıştığım zaman işte onlarla hani onlarla tanıştığım zaman yarın öbür gün mail attığımda tabii ki bir fark oluyor. Yani ben Funda, şurada tanışmıştık, Türkiye'den gelmiştim, hatırlıyor musunuz meselesi bile bu network olayı için gerçekten önemli. Onun dışında benim mesleğim için avantajı da şu oldu. Ben terapi ekollerini tabii ki öğreniyoruz, süpervizyon alıyoruz vesaire. Bunları İngilizce öğrenme şansım oldu. Anahtar kelimeler var terapi ekolleriyle alakalı. Onları da daha fazla bildiğim zaman daha iyi araştırma yapabilir hale geleceğim ve bu da benim daha fazla gelişmemi sağlayacak. Çünkü Türkiye'de bütün terapi ekolleriyle alakalı bütün bilgilere Türkçeden ulaşamıyorsunuz ne yazık ki. Lisansımı İngilizce okudum. Evet, hani bir takım anahtar kelimelere akademik İngilizceye tabii ki adapte olmuştum. Fakat kendi öğrendiğim ekolün bilgilerinin anahtar kelimelerini bilmek benim için çok daha fazla geliştirici oldu ve bundan sonraki aşamada ben çok daha fazla, daha kolay ekolle alakalı araştırma yapabiliyor olacağım ve danışanlarıma daha fazla yararlı olacağım. Aynı zamanda tezimi de muhtemelen daha geniş kaynaklar içerisinde yazabileceğim ve daha fazla geliştirebileceğim diye düşünüyorum. Dışında şöyle sorular geliyordu. Başvuru süreci ve tarihleri neler diye bana bir takım sorular geliyor Instagram'da. Ne zaman olmuştu? İşte yazın gitmek istiyorum. Bunu üniversitenin Erasmus ofisiyle konuşmanızı tavsiye ederim. Çünkü bazı üniversiteler senede bir kere, bazı üniversiteler senede iki kere, bazıları da üç kere Erasmus stajı için başvuru açıyorlar. Hareketliliğinde Daha net sanırım tarihler ama staj için daha farklı olabiliyor. 3 kere, 2 kere hibe için ve başvuruların alınması için, açılması için ilan verdikleri oluyor okulun. O yüzden bunu en başta, yani buna karar verdiğiniz anda Erasmus ofisiyle konuşmasını tavsiye ediyorum. Bizim üniversitemizde her dönemin başında bir kere Erasmus, hani bir kere başvuruların alınması durumu söz konusuydu. Bir Eylül ayında, bir de sanırım Şubat ayında olmalı. Peki ben ne zaman başvuru yaptım? Nasıl oldu? Ben buna karar verdik. Yani ben bu stajı yapmayı uzun zamandır düşünüyordum zaten. Böyle bir şey arayabilirim, işte bulabilirim vesaire gibi. Aralık ayında karar vermiştim ve Aralık ayından Ocak ayına kadar, Şubat ayına kadar hatta 2,5 aylık bir süreçte böyle sürekli mailler attım yurt dışından hocalara. Dediğim gibi <laughs> yaklaşık 80 tane maili atmış olabilirim. Çok inanılmaz uzun bir süreç. Nasıl kısalttığımı ve nasıl kolaylaştırdığımı birazdan anlatacağım. Ama Ocak ayında sanırım 3 farklı yerden kabul aldığımı hatırlıyorum. Sonrasında bu 3 farklı yerden kabul aldığımda da o kişilerden, yani hangisine karar verdiysem ondan bir kabul mektubu istedim. Buradaki İrlanda'daki hocam bana bir kabul mektubu verdi. Bu kabul mektubunu okula sundum. Okulda bir İngilizce sınavına girdim. İngilizce sınavına girdim. Okuldaki İngilizce sınavından yeterli puanı aldığınızda ve eğer kabul mektubunuzda varsa artı 10 puan ekleniyor ve bu şekilde bir sıralamaya giriyorsunuz. Sıralamada size sıralamaya girerseniz ortalamanız da nelere bakıyor? Ortalamanız, işte kabul mektubunuz var mı bunlar, İngilizce dil puanınız, bunlara bakılıyor ve bir sıralamaya giriyorsunuz. Sıralamada eğer işte şu puanın üstüne çıkarsanız ya da ilk şu kadar kişiye burs veriyoruz diye okulunuz böyle bir kriter sunabilir. O yüzden okula başvuruda bulunmanız önemli. Teyit ettirmek gerçekten yararlı olabilir. Peki başvuru için gerekli belgeler neler? Yani okula başvurmak ve okuldan hibe alacağınızı kanıtlamak için gerekli belgeler benim için kabul mektubu ve İngilizce yeterliliğiydi. Ama şöyle bir durum da var. Okulunuz şunu da yapabiliyor size. Diyelim kabul mektubunuz yok. Yine de sınava girebilirsiniz. Yine de İngilizce dil sınavına girebilirsiniz. Ve geçerseniz, sıralamaya da girerseniz size yine hibe verebilir. Yani sonradan da bu Erasmus Plus staj sürecini bulabilirim. Diyelim okul size dedi ki biz sana hibe vereceğiz. Tamam, gidebilirsin. Şu kadar aylık süreçte sana hibe vereceğiz ve şu kadar zamana kadar bize nereye gideceğini belirtmen lazım derseniz eğer, sonradan da stajı bulabilirsiniz. Ben önce stajı buldum, sonra okula başvurdum. Ama siz tam tersini de yapabilirsiniz. Dediğim gibi tarihlerle alakalı. Okul size tamam ben size burs vereceğim, hibe vereceğim dedikten ne kadar süre sonra oraya sunmalısınız, bunu mutlaka öğrenmenizi tavsiye ederim.
Hangi ülkede staj yapmalı diye bir soru var. Şöyle, dediğim gibi bu hangi ülkede staj yapmalı meselesi tamamen kişisel mesele değil tabii ki. Hangi ülkede staj yapma meselesi bulunduğunuz ekonomik koşullar, okulun rankingi ve çalışacağınız hocanın sizinle ne kadar uyumlu olduğu ve hocanızın eğer öğrenebiliyorsunuz kişisel özelliklerini öğrenmenizi tavsiye ederim. Şöyle ki bazı üniversitelere giderseniz rankingi çok yüksektir, hocanız da çok iyidir ama hoca çok fazla ofise uğramıyordur ve hocaya sorduğunuzda işte ben sizinle birlikte nasıl bir çalışma yapacağım diye sorarsınız. Hoca da der ki işte benim böyle bir programım yok ama gelebilirsin, yine burada üniversitede işte bulunabilirsin, insanlardan çevre edinebilirsin. Bu tarz şeyleri biraz daha düşünmeniz lazım. Yani oradaki laboratuvar ortamında sizin yapabileceğiniz bir takım işlerin de olması önemli. Buna dikkat etmeniz önemli. Aynı zamanda hocanın da hani böyle verici olması, işte öğrenciyi geliştirebiliyor olması kıymetli. Bazı hocalar mülakat yapmadan öğrencileri kabul ediyorlar. Belki mülakat sürecinde bunu mutlaka sormalısınız. Şöyle düşünmeyin, hani beni al da nasıl alırsan al diye düşünmeyin arkadaşlar. Siz buraya belli bir miktar yatırım yapıyorsunuz. 3 aylık bir süreçte ülkenizden ayrılıyorsunuz ve yurt dışına gidiyorsunuz. Tabii ki ufuk açıcı birçok çalışma yapacaksınız. Yani kabul almanız çok büyük bir şey, çok güzel bir şey. Ama buna değmiş de olması gerekiyor. Çünkü sadece okulun verdiği hibe tabii ki yetmiyor. Üstüne sizin de bir takım harcamalar yapmanız gerekiyor. O zaman biraz değmiş olması, biraz daha hani bu verdiğiniz paranın hakkını veriyor olmanız bence kıymetli. O yüzden nasıl bir staj programına gireceksiniz? Orada neler yapabilirsiniz? Bunları da öğrenmenizi ben tavsiye ederim. İş ilanlarını nerede bulabilirim? Nereden bu pozisyonlara başvurabilirim diye bir soru var. İşte bir sivil toplum kuruluşunda ya da bir şirkette staj yapmak istiyorsanız onlarla ilgili sanırım ilanların olduğu web siteleri var. İnanın ben bilmiyorum. Ama ben üniversiteye gelecek olanlara, yani labta çalışmak isteyen arkadaşlara kendi yolumu söyleyebilirim. Bu konuyla alakalı şöyle, ben takip ettiğim makaleleri tek tek açtım ve bu makaleleri ilgimi çeken konularla ilgili özellikle çalışan insanların ismini arattım ve bu insanların isimlerini arattıktan sonra hangi üniversitelerde olduğuna baktım. Sonra tekrar onların nasıl <laughs> çalışmalar yaptığına baktım ve o işte hocaları tamam dedim, bu hocayla ben çalışabilirim, bu makalesi çok güzel, benim ilgimi çekiyor, çalışma yöntemi çok güzel ve çalıştığı alanlarda gerçekten benim ilgilenebileceğim alanlar, yarın öbür gün beraber çalışabileceğim bir hoca olabilir dedim ve o hocayı kenara yazdım. Bu şekilde birçok hocayı bulabildim. Yani şöyle, tersten gittim diye düşünebilirsiniz. Makaleyi arattım. Diyelim ki işte ilgimi çeken konu nedir? İşte stres ve mindfulness konusunu arattım ve karşıma bir takım makaleler çıktı.
O makalelerde çalışma yapan hocaları tek tek aratıyorum ve üniversitelerine gidiyorum. İşte ben bu üniversiteye gidebilir miyim? Bu üniversite Erasmus Plus kapsamında mı? Evet. O zaman ben bu hocayı biraz araştırayım. Hocayı araştırıyorum. Hocanın mutlaka üniversitenin web sitesinde işte hangi alanlarda çalıştığıyla alakalı anahtar kelimeleri var. Bunlara bakıyorum ve diyorum ki tamam, ben bu hocayla çalışabilirim. O hocayı kenara yazıyorum, mail adresini kenara yazıyorum. Hangi çalışmalarını yaptığını kenara yazıyorum ve bu şekilde bir liste hazırlıyorum kendime. Yöntemim de şuydu. Yine çalıştığım ekolden bahsedeceğim. Kabul kararlılık terapisinden. Kabul kararlılık terapisi ile ilgili daha önce düzenlenmiş workshoplar. Daha önce işte buranın uluslararası web sitesinde farklı okullarda, farklı üniversitelerde, farklı ülkelerde görülen hocalar kimler? Bu hocalar nerede çalışıyorlar? Bunları tek tek araştırdım. Özellikle bunlara eğildim çünkü zaten hani bütün CV'm ve özgeçmişim kabul kararlılık terapisi üzerine olduğu için ve bu alanda fark yaratabileceğimi düşündüğüm için başvurularımda bu hocalara daha çok dikkat ettim ve bu hocaları kenara ayırdım. Bu hocalara özel mail attım. Dışında yine üniversitede mesela diyelim ki çok sevdiğiniz bir hocanız var ve hocanız yurt dışında da çalışmalar yaptığını biliyorsunuz. Hocanızın çalışmaları da çok dikkatinizi çekiyor. Eğer hocanızla gerekli samimiyetiniz varsa hocanıza şöyle sorular sorabilirsiniz. Yani ben yurt dışına gitmek istiyorum. Avrupa'da hibelendirilmiş bir programa katılmak istiyorum. Bununla ilgili bana önerebileceğiniz hocalar var mı? Hani bana aracı olabilir misiniz? Bana referans olabilir misiniz diye hocalarınıza sorabilirsiniz. Hocalarınıza sorduğunuzda eğer o hocanız size referans olursa ve diğer hocayı size yönlendirirse bu sizin için çok önemli bir referans olur, önemli bir kaynak olur ve diğer hocanın da, yani Avrupa'daki hocanın da dikkatini çekersiniz. Bu da aslında kolaylaştırıcı yöntemlerden bir tanesi. Yani nerelerden staj bulabilirsiniz? Bir, okuduğunuz makalelerin hocalarını tek tek araştırabilirsiniz. İki, eğer ilgi alanınız olan bir konu varsa, o konuyla alakalı bir dernek, bir kuruluş varsa orada yapılan çalışmalara göz atabilir, oradan hocalar bulabilirsiniz. Üç, kendi network'ünüzü, Türkiye'deki network'ünüzü devreye sokabilir ve hocalarınıza bu konuyla alakalı sorular sorabilirsiniz. Staj yeri seçimleri ve kriterleri. Evet, bu konudan aslında bahsettim. Stajyeri ve kriterleri nasıl değerlendireceğim diye. Bu biraz sizin çalışmak istediğiniz konu, yapmak istediğiniz şeyle tabii ki çok alakalı. Ama şunu da unutmamak gerekir ki diyelim ki hiçbir yerden kabul almadınız ama bir yerden kabul aldınız. Eğer böyle harcayacağınız para çok değilse ve sizden çok vermiyorsa tabii ki o dönem o staja gidebilirsiniz. Yani Avrupa'da her türlü yaptığınız staj sizin ufkunuzu genişletecektir. Sadece okul değil, aynı zamanda oradaki iş imkanları, orada neler yapılıyor, nasıl hayatta kalınıyor, bunları öğrenmek güzel. Ama illaki o dönem gitmek zorunda mısınız? Hayır, bir dahaki dönem tekrar başvurabilirsiniz. Yani bunun uzun vadede size Artıları ve eksilerini değerlendirmek yerinde olur. Evet, Avrupa görmek çok güzel, başka bir ülke görmek inanılmaz güzel ama böyle biraz daha değmesi önemli. Çünkü bu hibeler kesinlikle yeterli olmuyor. Hibelerle alakalı bir sorudan bahsedeyim. Şimdi yeri gelmişken biraz önden bahsedeyim. Hibe yeterli oluyor mu? Bu ülkeden ülkeye göre değişiyor. Benim ülkemde aylık 750 euro gibi bir destek sağlanıyor. Ama İrlanda'da inanılmaz fiyatlar var. Yani kiralar çok fazla, işte bir kahve bile içseniz çok fazla, sosyalleşmek isteseniz inanılmaz fiyatlar. Euro üzerinden değerlendirildiğinde de kenarda bir paranız varsa da hızlıca bitebilecek bir pozisyon aslında gibi. Benim avantajım şuydu, ben zaten normalde de uzaktan çalışabilen bir insanım, psikolog olduğum için. O yüzden hani uzaktan çalışmalarımı devam ettirdim. Ama eğer hani uzaktan çalışma imkanınız yoksa bu konu üzerine biraz daha düşünmenizi tavsiye ederim. Hani ne kadar harcayacaksınız, ne kadar harcayacaksınız, ne kadar para cebinizden çıkacak, işte uçak biletleri var, vizeye başvururken bu tarz ücretler var. Bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Onun dışında İrlanda için pek mümkün değil ama karayoluyla eğer giderseniz bir ülkeye, mesela diyelim ki işte Yunanistan'a gittiniz ve Yunanistan'a karayoluyla gidebilirsiniz gayet rahat. O konuyla alakalı da Erasmus Plus ofisinden mutlaka ekstra destek isteyin. Uçakla değil de karayoluyla giderseniz 50 euro gibi bir destek sağlıyordu. Eğer böyle bir imkanınız var ve daha ucuza gelecekse belki hani uçak yerine karayolunda tercih edebilirsiniz. O da aklınızda bulunsun. Onun dışında belki bazen işte ekonomik durumunuzla alakalı ekstra hibelendirme yapabiliyor. Erasmus ofisi 150 euro kadar. 150 euro hiç az bir para değil. Onu da belki isteyebilirsiniz. En önemli kısmına. Başvuru için CV ve motivasyon mektubu nasıl hazırladım? Biraz bundan bahsedeceğim.